Türkiye Gazeteciler Federasyonu 10. olağan genel kurul için Alanya'da toplanmış bulunmaktayız. 2 gün boyunca burada genel kurul gerçekleşecek ve tabii Türkiye'nin dört bir tarafından delegeler Alanya'da bir araya geldiler. Hem burada bir istişare toplantısı hem de bir genel kurul gerçekleşmiş olacak. Tabii bu birliktelik içerisinde birçok burada gelen konukların hepsinin geldiğimiz ve kaldığımız bölgeyi de gezme fırsatları ortaya çıkıyor. Bugün şöyle bir Alanya'nın çeşitli yerlerini gezeceğiz ve biz de bakalım bu 2 gün boyunca neler gelişiyor. Bunları Medya Net ekranlarından sizlerle paylaşacağız. Türkiye Gazeteciler Federasyonu 10. olağan genel kurul için Alanya'dayız. Alanya'da konaklama yaptığımız otelden bugün serbest gün olduğu için Alanya'nın birçok güzel yerini gezeceğiz. Şu anda tekne turuyla Alanya içerisindeyiz ve Sivas Federasyonu olarak da Sayın İl Temsilcisi Hakan Sezerer. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz diyorum ben de federasyon adına. Malum evet, Türkiye Gazeteciler Federasyonumuzun 10. Genel Kurulu için buradayız. Bugün itibariyle Sivas'a hareket ederek Sivas'taki basın mensubu arkadaşlarımızla beraber, 4 delegemizle beraber Antalya'ya iştirak ettik. Yarın nasip olsa da genel kurulumuzu yapacağız. Muhtemelen tek listeyle gidecek genel kurulumuza da birlik ve beraberlik içinde yapacağız. Biz de Sivas adına, Sivas basını olarak Türkiye Gazeteciler Federasyonu camiasının çatısının altında olmaktan gurur ve onur duyuyoruz. Malum biliyorsunuz ki Türkiye Gazeteciler Federasyonu şu anda Türkiye genelinde en büyük STK olarak, basın örgütü olarak faaliyet göstermekte. 3600'e yakın üyesi bulunmakta. 70 tane cemiyette cemiyet başkanı, illerde cemiyet başkanı ve televizyon olmak üzere. Biz de Sivas adına bu federasyon bünyesi içinde olmaktan ve üst kadroda da bulunmaktan, delege olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Ben de hem Sivas Türkiye Gazeteciler Federasyonu Denetleme Kurulu üyesi ve il temsilcisi olarak hem de bir federasyon temsilcisi olarak siz kardeşime de hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki efendim, sizlere de güzel, sağlıklı bir olağan kurul diyoruz. Yılmaz Bey, siz neler diyeceksiniz?
Ben de Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun 10. Olağan Genel Kurulu için Alanya Başkanımız Hakan Bey ve delegelerimizle beraber geldik. Size de Hakan Bey hoş geldin diyorum.
Evet, sağ olun.
Burada yarın genel kurulumuz var. Kurulda başkanımıza başarılar diliyorum. Sivas'ı Türkiye genelinde geçtiğimiz dönem çok iyi temsil ettiğimizi kanaatindeyim. Bu arada da başkanımız Hakan Bey'e katkılarından ve çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Peki efendim, size güzel bir şekilde sağlıklı bir kongre olacak diyoruz. Şöyle döndürelim Osman Bey, sizden de hemen biraz düşüncelerinizi alalım.
HKB Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun 10. Olağan Genel Kurulu'na Sivas ekibi olarak katıldık. Başta Hakan Sezerer Başkanım olmak üzere organizasyonun başarıyla yürüten Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanımız Yılmaz Karaca'ya teşekkürlerimizi sunuyorum. Başarılı bir kongre geçeceğini tahmin ediyorum. Türkiye'de yerel gazeteciliğin sorunlarını da dile getirileceğini düşünüyoruz ve zaten geçen hafta Marmaris'te bu konuları dile getirmiştik. Burada da sadece federasyon olarak dile getirileceğine ve çözüm önerileri alacağımızı düşünüyorum.
Kıymetli dostum Hakan Bakar, ben de federasyonda sizi konuk etmekten ve ağırlamaktan onur duyuyoruz. Hem Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak hem de Sivas Gazeteciler Cemiyeti olarak sizleri ağırlamaktan onur duyuyoruz. Bu konuyla ilgili düşünceniz ve fikirlerinizi bir de sizin ağzından dinlemek isterim Sayın Hakan Başkan. Buyurun.
Şimdi
Evet, yani basında bazen haber olabiliyor.
evet, eyvallah, sağ ol başkanım. Gerçekten Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve yine tabii ki Türkiye Gazeteci Cemiyeti de her iki gerçekten cemiyet ve federasyon Türkiye'de çok güzel işlere imza atıyorlar. Basın haklarının, özellikle yerel medyanın birçok böyle haklarının korunması yönünde çeşitli adımlar atıyorlar ve bu tarzda tabii ki olağan kongrelerle 81 vilayetten birçok kişinin burada birlikte olması da en azından yeni arkadaşlar, yeni böyle kişilerle tanışıyoruz ve gerçekten birlik ve beraberlik içerisinde olunca daha da güçlü olduğumuzu burada görmüş oluyoruz. Sayın Karaca'ya başarılar diliyorum ben de Sayın Başkan'a. Sayın Hakan Başkanımıza da Sivas'ta bizlere vermiş olduğu desteklerden dolayı ben de teşekkür ediyorum. Emekçi ruhumuzla işlerimize, basın çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, sağ olun efendim. Necdet abi, sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle bizi buraya getiren Hakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Cemal Karaca'ya da teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyon. Teşekkürler herkese.
Peki. Biz efendim röportajlara devam edeceğiz. Şimdi sizin de şöyle yanınıza yaklaşalım. Şöyle kısa kısa röportajlar alıyoruz. Öncelikle tabii biz sizi tanıyoruz ama adettendir.
Evet. <chuckles>
Şöyle bu videoyu izleyecek olanlara bir tanıtalım sizi.
Şöyle tanıtayım.
Evet.
Genel merkezimizde genel başkanımızın tek asistanıyım.
<laughs> Tek asistan.
<chuckles>
Tek kişilik dev kadro.
Evet, tek merkezimizin tek yaşayan canlısıyım orada.
Peki buyurun. Evet. Bugün buradayız.
Böyle
Manavgat'tayız şu anda. Manavgat'ı gezeceğiz.
Evet.
Tabii Alanya'daydık.
Evet.
Buraya bir gezi turu düzenlendi.
Evet.
Hem kaynaşma olsun hem yeni yerler görelim. Ve tabii geçmişte burada ormanlar da yandı yaz aylarında.
Evet, Covid'den görüşemedik, evet.
Evet. Hem bir şeyler söylemek isterseniz de onları da kaydedelim. Buyurun.
Yani Manavgat için biz Ankaralı da olsak çok üzüldük tabii.
Hı hı.
Her yer bizim. Onun dışında zaten abilerimiz, gazeteci abilerimiz, delege arkadaşlarımız hepsini Covid'den dolayı görüşemediğimiz için bizim için de bir tatil gibi.
Hı hı.
Hem başkanımızın tekrar olağan genel kurulu.
Olağan genel kurulu yapması.
Onu da böyle bir aktiviteyle yapıp hem hasret giderdik.
Bir taçlandırmış olduk değil mi?
Evet, hem de bir böyle hoş bir ambiyans oldu diye düşünüyorum şu an.
Peki. Teşekkür ediyoruz size efendim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.
Birkan Bey, siz neler diyeceksiniz?
Merhabalar, kendimi tanıtayım öncelikle.
Lütfen.
Çorum'un bağrından gelen bir siyim. Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Başkanı Birkan Demirci ben. Yarın gerçekleşecek olan Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun
10. olan genel kurulu.
10. olan kuruluna istinaden bugün buraya geldik. Genel kurul öncesinde de böyle bir aktiviteyi Yapan arkadaşlara da yönetim kuruluna da çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Hava da güzel şansımızdan. Size de böyle bir röportaj için basın görevini her yerde her zaman yaptığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki efendim, iyi gezmeler diliyoruz.
Çok sağ olun.
Hadi birkaç cümle alalım. Buyurun, tanıyalım sizi.
Hasan Karaoğlu, Çorum delegesiyim. FM 19 Radyosu Çorum'dan katılıyorum ben de. Sayın Başkanımızın destek için buradayız. Biz bir aileyiz. Hepimiz güzel bir gün geçirmeye geldik. İnşallah sonucumuz da güzel bir şekilde devam eder.
Peki, teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Biz de Çorum delegesiyiz, Uğur Urhan.
Tanıyalım sizi.
Biz de seçimler için geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, tabii Manavgat Tekne Turu olağan genel kurul için burada Türkiye'nin birçok yerinden meslektaşlarımızla birlikteyiz. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Cengiz Uysal ben, Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan, evet. Neler söyleyeceksiniz? Şu anda biz bunu bir program için çekiyoruz.
Neyse. Hangi neden anladım.
Medya Net yayıncı, evet. Buyurun.
Vallahi en güzel tarafı yani nerede olursa olsun meslektaşlarımızla beraber olmanın keyfindeyiz.
Harika.
Çok günlük stres ve koşuşturmanın memlekette bırakılıp dostlukların zirve yaptığı bir ortamdayız.
Evet. Hı hı.
Güzel bir toplantı olacak inşallah. Herkese yararlı olacağını düşünüyorum. İnşallah sorunların da en kısa sürede çözülerek daha mutlu, daha güzel yarınlarda, daha güzel etkinliklerle birlikte oluruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Efendim, devam ediyoruz röportajlarımıza. Şahin Özer, merhabalar.
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Yerel medya buluşmasından sonra yine Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun olağan kongresindeyiz. Gerçekten biz büyük bir aileyiz. Muhteşem bir kongre olacak, buna inanıyoruz. Çünkü rakibi de yok. Mevcut Genel Başkanımız Sayın Yılmaz Karaca yine tek aday. Türkiye'nin her tarafından gelen cemiyet başkanlarımız ve delegeler yine bütünleştik ve kongre öncesi bir moral gezisi şu anda Manavgat'tayız. Muhteşem bir hava var, ortam var. Her şey çok güzel. İnşallah bugün bol bol gezeceğiz. Yarın da genel başkanımızı seçeceğiz. Yine Türkiye'ye biz varız diye buradan mesaj vereceğiz. Buradan Sivas'a selamlar, saygılar sunuyoruz.
Şu anda kaptanla beraberiz. Sayın Kaptan, nereye gidiyoruz?
Manavgat Irmağı'nda, Manavgat'la ırmakla denizin birleştiği boğaz mevkiine.
Evet.
Yaklaşık 40 dakika falan sürüyor bu hızlarda. İşte dönüşte tahmini o kadar sürer. Irmağımız 92-93 kilometre uzunluğunda. Soğuk suyu, temiz.
Evet.
Desisi en fazla ırmaklardan birisi benim bildiğim Türkiye'deki.
Genelde turistik geziler yapılıyor değil mi?
Genellikle turistik geziler var yoğun bir şekilde. Zaten görürsünüz şimdi önümüzdeki tekneleri.
Evet.
Yoğun tekne imalatı var. İmalathaneler var yan tarafta, çekek yerleri var. Yan tarafta turizm bölgeleri işte oteller var.
Evet.
Irmağımız yeşil, güzel, temiz.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, rotamız nereye gidiyor Sayın Başkan?
Rotamız Manavgat'ın çok güzel botuyla Manavgat'ın güzelliklerini izliyoruz. Şu anda kaptanlık koltuğuna oturdum ve bakalım nereye kadar götüreceğim bilmiyorum. Ama ben bu işi başaracağımı düşünüyorum. Evet, şu anda görüyorsunuz bütün güzellikler önümüzde. Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun delegeleri, Türkiye'nin dört bir yanından gelen delegeleri bugün bu botumuzda, bu botun adı nedir kaptan? Çoban Yıldızı'nda. Çoban Yıldızı'nda eğleniyor. Çoban Yıldızı'nda çevreyi izliyor. Ben de yavaş yavaş kullanmaya çalışıyorum. Ehliyetimiz yok ama artık bir ara bir ehliyet alacağız.
Efendim ilk tecrübemiz mi? Daha önce deneyimler var mı?
Yok, daha önce de bir Yunan adalarına gitmiştim. O zaman bir de Batman'da bir tecrübem var. İlk tecrübem değil bu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Peki efendim, kolay gelsin.
Kaptanlık size yakıştı başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, şu anda tabii tekne turuyla Manavgat'ta Türkiye Gazeteciler Federasyonu olan genel kurul için bir gün öncesinde böyle bir stres atılıyor.
Evet.
Türkiye'nin her tarafından gelen meslektaşlarımızla beraberiz. Sizi de tanıyalım.
Bu ailenin bir ferdi olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz öncelikle. Ceyhan Gazeteciler Cemiyet Başkanıyım. Adana'dan katılıyorum. TGF'nin yapmış olduğu bu etkinlik bizlere bir nebze de olsa moral veriyor. Bir aile olarak bir arada olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii Türkiye'nin birçok yerini geziyoruz ama böyle güç birliği yapmak bize ayrı bir meslek şevki, Daha şey kazandırıyor. Yani tabii haz veriyor.
Haz veriyor değil mi?
Kesinlikle. Biz başkanımızı çok seviyoruz. Genel Başkanımız Yılmaz Karaca her zaman yanımızda. Biz de onunla beraber yol yürümekten ziyadesiyle mutluyuz. Siz değerli gazeteci meslektaşlarımızla bir arada olmakta bizlere mutluluk veriyor. Buradan Sivas'a sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Biz büyük bir aileyiz. Türkiye'nin her yerinden gelen gazeteci büyüklerimle, yaşıtlarımla, meslektaşlarımla beraber olmanın büyük bir keyfi, onuru içerisindeyiz. Herkese sevgi ve selamlarımızı gönderiyorum.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz. Ceyhan'a da biz de selam gönderelim.
Aleykümselam.
Şu anda tekne turuna devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi önce bir tabii kendimizi tanıtabilir miyiz izleyenlerimize? Medya Net olarak biz de burada röportajları çekiyoruz. Hem de genel kurulda neler yaşanacak onları da paylaşacağız.
Teşekkür ediyorum. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Sekreteri, aynı zamanda Nevşehir Gazeteciler Cemiyet Başkanı Bayram Ekici.
Evet Bayram Bey. Şimdi burada tabii 10. Genel Kurul yapılacak ama bugün böyle bir serbest zaman yapıldı.
Evet.
Tekne turu gerçekleşiyor. Neler diyeceksiniz hem mesleğimiz hakkında hem yaşananlar hakkında kısaca duygularınızı alalım.
Evet, biz Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak bugün burada bulunma sebebimizin en önemli kaynağı 10. Genel Kurulumuzu yapmak.
Evet.
Genel kurulumuz öncesinde böyle bir tekne turu düzenledik. Sağ olsun arkadaşlarımızın hepsi de burada katılım sağladılar. Güzel, sağlıklı, verimli bir ortam oluştu. Buradaki amaç zaten birlik beraberliği artırabilmek. Zaten federasyonumuzun asıl amacı da bu. Birlik beraberlik, meslek içerisindeki duyguları daha da kabartarak bu birlik beraberliği en kuvvetli hale getirmek. Mesleğimiz açısından en önemli faktör diye düşünüyoruz. O açıdan bu tür sosyal faaliyetler içerisinde bütün meslektaşlarımızı görmek bize ayrıca bir gurur veriyor tabii ki.
Peki buyurun. Ekleyeceğimiz var mı?
Bu konuyla alakalı ekleyeceğim yok. Burada genel kurulumuzu sağlıklı bir ortamda yapabilmemiz için bu dönemde pandemi sonrasında Alanya gibi bir yeri seçtik. Gerçekten katılım oldukça fazla. Bu bizi ayrıca bir memnun ediyor. Bu vesileyle 10. olağan genel kurulumuzu, yani Türkiye'nin en büyük basın meslek örgütü olan Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun 10. Genel Kurulu'nu inşallah yarın gerçekleştireceğiz. Burada Yılmaz Başkanım tek liste olarak seçimde genel kurulda yer alacak. Nasip kısmet olursa daha kuvvetli, daha başarılı bir yönetim oluşturacak şekilde listesini herhalde hazırlamıştır kendisini zaten.
Bakacağız. Yarın bunu net bir şekilde göreceğiz. Ama burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Yani meslektaşlarımızın arasındaki birlik beraberliği görebilmek.
Evet.
Bizi en çok duygulandıran, en çok gururlandıran tek şey de bu.
Çok doğru. Burada birlik, beraberlik. Çünkü birlikteysek daha güçlüyüz değil mi?
Şimdi bizim maalesef basın meslek örgütleri arasında bir ayrımcılık, bir farklılık var. Çok parçalı.
Evet.
Maalesef çok parçalı. Biz bunu sürekli dile getiriyoruz zaten. Bütün meslek grupları olarak birleşip tek yumruk olmamız gerekiyor. Haklarımızı savunabilmemiz için, sesimizi daha çok, daha çok çıkarabilmemiz için bu bizim için önemli. Bunun için tek şart bu parçalı şekilden tek yumruk haline bürünebilmek, bir araya gelebilmek ve haklarımızı gerçek anlamda doğal olarak en iyi şekilde savunabilmek. Bizler Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak her zaman basının sorunlarına eğilen bir yapıya sahip olarak bu şekilde bir yönetim sergiledik. Her zaman meslektaşlarımızın yanında olduk, sorunlarını dinledik, birebir de teşkilat ziyaretleri yaparak kendileriyle görüştük. Sorunlarını yerinde inceleyerek yapılması gerekenleri iller bazında, genel olarak da siyasiler bazında Cumhurbaşkanı'na kadar uzanacak şekilde iletmeye çalışıyoruz. Tabii ki çözüm tabii mutlaka bizler zaten sorunlarıyla beraber dinlediğimiz sorunları çözüm önerileriyle birlikte zaten sunuyoruz.
Bir çözüm yolu olsun değil mi?
Bu bizim en büyük özelliğimiz. Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun en büyük özelliği çözüm sunabiliyoruz.
Evet.
O açıdan bugün Basın İlan Kurumu ile olsun, İletişim Başkanlığı ile olsun güzel bir diyalogumuz var. İnşallah bundan sonrası için de verimli çalışmalar yürüteceğimiz inancındayım ben.
Peki.
10. Genel Kurulumuzun da tüm meslektaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar sunuyorum.
Peki efendim, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Her şey birlikte daha güzel diyoruz.
Kesin.
Teşekkürler.